Almanya'da süpermarket raflarında satılan limonların kabuklarında maalesef kansere yol açabilen kimyasallar tespit edildi. Laboratuvar analizlerinde zehirli tarım ilaçlarına rastlandı. Uzmanlar limon alırken kabuğu yenebilir ibaresine dikkat edin dedi.
Almanya'da bağımsız laboratuvarların yaptığı analizlerde limon kabuklarında imazalil, tiabendazol ve ortopenülpenol gibi kimyasallar tespit edildi. Bu maddelerin kanserojen etki gösterdiği, karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını olumsuz etkileyebildiği belirlendi. Üstelik sadece yıkamakla bu kimyasallardan kurtulmak mümkün değil. Özellikle rendelenerek kullanılan limon kabuklarının ciddi sağlık riski taşıdığı belirtiliyor. Uzmanlar evde limonu kullanmadan önce sirke veya karbonatla yıkamayı ihmal etmeyin uyarısında bulundu. Limon alırken üzerinde kabuğu da yenebilir ifadesi olanların tercih edilmesi tavsiye ediliyor.